İzliyormuş gibi yapalım.
Peki baba. Kimseye söylemek yok. Söz mü? Seni böyle apar topar getirdim ama mühim bir şey. Sen artık koca adam oldun. Bakayım bana.
Ne yapıyorsun dedim.
Arslan. Önce annenin seni okula seni yazdırın.
Okutacak. Ha?
Ah Zübeyde Hanım'a.
Böyle. Belli ki bu çocuk birisiyle kavga ediyormuş.
El kadar çocuğun canını çıkarmış.
Bu yıl biz Cumhuriyet Bayramı'nı tüm bir haftaya yaydık. Bu haftada çeşitli konserler, sergiler, halk dansları, diğer festivallerimiz, söyleşiler hepsi olacak. Hepinizi bu coşkuya, kutlamaya, beraber olmaya davet ediyorum. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Sudem Eroğlu. Yani Veda filmi zaten yani Atatürk'ün yaşamını bütün perspektifiyle güzel yönlerden anlatan bir film. O yüzden çok mutluyum. Çok güzel bir etkinlik, çok güzel bir şekilde planlanmış bence. Bizler çok memnunuz.
Merhabalar, ben Antep Burak Demirsoy, yirmi üç yaşındayım. İktisat son sınıf öğrencisiyim. Ben bu filmi daha önce izlemedim ama hani Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını anlattığını biliyorum. Yani böyle bir etkinliğin ücretsiz olması çok güzel. Başkanımız Ahmet Aras'ın öğrenci dostu yaptığı etkinlikler için çok teşekkür ederiz.
Gürol Altıntaş. Çok güzel etkinlik. Zaten belediyenin yaptığı bütün etkinliklerden çok hoşumuz gidiyor. Her şeyden önce kültür şehri olduğumuzu belli ediyorlar başkanlarımız sağ olsunlar. Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'ı çok seviyoruz. Menteşe Belediye Başkanı Gonca Göksal Aras hanımefendiyi de çok seviyoruz. Yaptığı işlemler, yaptıkları işlerle de gurur duyuyorum.
Ben emekli diş hekimi Fatma Kapıbağlı. Muğla'da Atatürk ve Cumhuriyet sadece bu haftayla sınırlı değil, yılın her zamanında anılıyor, güzel etkinlikler oluyor. Bunlar için Ahmet Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.